Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ koşuları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası geceden yüklemek isterdim ama e, geceden istediğim gibi gerçekleşmedi. Bizim e, ufaklık bayağı bir e, ağladı. E, kalktık ettik bir daha. Bir süreden sonra artık e, yorulduğumu hissettim. O yüzden bıraktım. Yani sabah bir çalışma yaptım. Zor bir program. Yani bu programa nacizane tavsiyem e, ortak oynama. Yani eğer oynayacaksanız ortak değerlendirmeye çalışın. Ya da çok böyle küçük bütçeyle oynamaya çalışın. Çünkü zor bir program. Yani bu programın pazartesi gibi bir ikramiye vereceğini kesinlikle düşünmüyorum. Ama yanılabilirim tabii ki de. Sonuçta at yarışı bu. Ama zor olduğunun net altını çizeyim. Ya ben de şöyle bir öneride de bulunacağım. Yani şöyle bir yedili plase de deneyebilirsiniz. Yani böyle kafanıza yatanları alın. Yani geçen hafta mesela yedili plase yirmi bir bin verdi. Altılı beş bin lira verdi. Ee, Sabır Bey'den yattık. Ama Mustican ikinci oldu. Yedili plaseyi kurtarabilirdik yani. Öyle de bir tavsiyede bulunayım. Yani ille de oynayacağım diyenler varsa böyle altılı oynar gibi yedili plase oynamayı e, denemelerini tavsiye ediyorum. Yani ona da bir özgü bir yorum çıkar. Belki ben de öyle yaparım. Çünkü program gerçekten zor. En azından atlarımız ikinci olursa oradan bir kurtuluş e, noktası olur hepimiz için. Yedili plasenin ilk ayağında ya son koşusunu yani kazanan bir beş numaralı Hawk Eyed var. E, liderliği aldı. Beyaz bayrak ayna yaptı. Muhtemelen bugün de o hamleyi yapacak ama yani yedi gün arayla gelen ben taylardan genelde eşkilleniyorum. O yüzden sağlamlaştırmak için yanına Habuşçe de yazma taraftarıyım. Ya yedili plase için bu iki isim idealdir diye düşünüyorum. Günün dördüncü koşusuyla birlikte altılı ganyanın startı verilecek. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrede mücadelesi, dişilere mahsus bir yarış. Zor bir yarış. Ama ben risk aldım. Ya bugün altılının altı ayağı da riskli. altıda sıfır çeksem net bir şekilde diyorum şaşırmam. altı ayakta ben de riskli. Yani riski almak zorundayım yani. O yüzden ben burayı totalde iki atla geçtim. Umarım başarılı olurum. İlk atım sekiz numaralı İzgök, İzgök olacak. Yani ben son koşusuna ölçü olarak değerlendirmiyorum. Yani son koşusunda da şans vermiştim. Yani yarışın hiçbir yerinde yarışa vermedi kendisini. O gün için e, kulaklık takısını çıkarmıştı. Ya bundan dolayı etkilenmiş de olabilir. E, muhtemelen beş kulvarın avantajıyla ön grubun içerisinde kalacaktır. Ben etkili bir yarış bekliyorum sekiz numaralı İzgök'ten. O yüzden ilk sıraya sekiz numaralı İzgök'ü aldım. Yanına tek rakip önereceğim.
Son koşusundaki üçüncülüğünü ben beğendim. üç numaralı Beren Hanım'dan bahsediyorum. Bu kez e, Mehmet Ali Aktürk binecek. Yani Ali Şenbahar binmişti son yarışında. Bu kez Mehmet Ali Aktürk, Ali Şenbahar gibi çok fazla gerilerde viraj dönmeyecektir. Daha yakın, daha böyle makul e, yerlerde virajı dönecektir. O yüzden ben burayı sekiz üç şeklinde geçmeye çalışacağım. Zor yarış, ben burada risk alacağım. Yani yatarsak da artık beşli ganyan falan bakarız diye düşünüyorum. En azından yedili plase mantığım da olduğu için yani ikisinden biri ikinci olursa en azından öyle bir yedili plase kurtarabiliriz. Günün beşinci koşusu handikap on dört bin yedi yüz metrede dört yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. Ben totalde beş isim yazdım. İlk sıraya iki numaralı Esas Dayı aldım. Yani kilodan etkilenmiyor Esas Dayı. Yani doğuya geldiğinden beri dört yarışta üç tane ikincilik yaptı. Bence iyi ikinciliklerdi. Bugün en azından biraz daha böyle dinlenmiş bir şekilde gelecek Esas Dayı'nın ben etkili koşmasını bekliyorum. İlk rakip bu kez İshak Yavuz faktörüyle yedi numaralı Güven abi. Yani Doğu tayından böyle erken kurtulacağını düşünüyorum. Yani öyle yavaş minimize, minimize bir tempo gitmeyecektir. Yani rakiplerinden böyle iki boy üç boy farklı dönmeye çalışacaktır. Bu kez başarılı olabilir. İkinci sırayı aldım. Üçüncü sıradan son koşusunu beğendim. Bir numaralı Alıncı Ağa'nın üçüncülüğü iyiydi. Devam ettirebilir. Üçüncü sıradan yazdım. Dördüncü sıradan on iki numaralı Quattro diyeceğim Mehmet Doğan idaresinde. Yani seriye dönüştürebilir çünkü yine idmanı iyiydi Quattro'nun. Dördüncü sıradan yazdım. Ve son olarak da Ekürler'den dört numaralı Payidarkaya diyeceğim. Yani ilk kez koştu burada. Ee, güzel bir dördüncülük yaptı. Yani en azından pardon ikinci yarışıydı. Ee, güzel bir dördüncülük yaptı. E, bu kez pisti daha tanıyan bir Payidar Kaya'ya bir şans vermek istedim. Ben totalde buraya beş isim yazdım. iki yedi bir on iki dört şeklinde ben burayı geçmeye çalışacağım. Günün altıncı koşusu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü koşusunda ben banko tercihini kullandım. O da on numaralı Renk Kat olacak. Yani bunlardan genç bir isim. İlk defa bu isimlerle birlikte koşacak. Ee, açıkçası tek atmamın sebeplerinden de biri, yani daha az yıpranmış bir isim olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi baktığımız zaman dört nal Bey'i altmış dört kilo son yarışlarını veremeyen bir dört nal Bey'i var. E, Bozkara altmış bir kilo. Yani son iki yarıştır eksik koşan bir Bozkara var. Yani yıpranmış bir isim. E, Başalp bir yarış kazandı. Ondan sonra aman aman yarışlar yapmıyor. Yani tesadüfi bir yarış olduğunu göstermiş oldu at. E, ama bu gruplarda yazılır yani. Çok atlarda yazılır. E, bilir kişiden çok aman aman bir e, Elazığ performansı yok. Urfa'yı daha çok seviyor bilir kişi.
Gökkara alt grup atı. Hilvanlıoğlu rakiplerimizden biri olabilir. E, Koşan Aslan bir grup alt atı. Pişmana Elazığ'da ilk kez koşacak ama yapacağını düşünüyorum ama vermiş olduğu aradan bir biraz eş, eşkilleniyorum. Baba Mercan kısacı, Aslı Nuray da kısacı. Yani renk kat bence artık kıvama geldiğini düşünüyorum. Yani günün altıncı koşusunda ben on numaralı renk katın kazanmasını bekliyorum. Genç bir isim. Yani bir iki bir iki bir iki yapıyor. Son koşusunda da Ferit Yardımcı idaresinde gayet iyiydi. Yani yarış zaten süratli de gidecek. Ben sonlarda gelip e, gruba hakim olmasını bekliyorum. Elazığ'da net bankom gün genelinde on numaralı renk kat olacak. Günün yedinci koşusu handikap on üç. üç yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ben totalde buraya beş isim yazdım. İlk atım beş numaralı Santorini olacak. İkinciliği bence tesadüfi değildi. Santorini e, zaten Hadioğlu'nun ekibi, yani Doğu ekibi e, kazanan atlar, yani iyi hazırlıyorlar atları. Ben o yüzden ilk sıraya beş numaralı Santorini'yi aldım. İkinci sıradan yarış süratli giderse sonlarda etkili gelecek altı numaralı The Bushient. Yani meydandan çıktı ama devam edebilir. Yani bu grupta çok aman aman isimler olmadığı için devam edebilir. Üçüncü sıradan son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. sekiz numaralı Lady Peregrine diyeceğim. Mehmet Ali Aktürk'le kazandılar. Son koşusunda Abdullah Çankaya bindi. Şimdi tekrar Mehmet Ali Aktürk biniyor. Ben etkili koşmasını bekliyorum. Üçüncü sıraya aldım. Dördüncü sıradan aradan sonra bir yarış gören üç numaralı Çakal Junior ve son olarak da iki numaralı Hallaç Ağası diyeceğim. Totalde beş isim beş, altı, sekiz, üç, iki şeklinde ben burayı geçmeye çalışacağım. Günün sekizinci koşusu Maiden'ın bir diğer halkası. Ee, ben burada ilk ismim yani yedi numaralı Kayıp İnci olacak. Sürpriz konumda çıkmış. Ee, son koşusunu, daha doğrusu Doğu illerindeki ilk koşusuydu. Yani o gün için ekipleri kapalı gözlüğü aldılar. Yani atın start çıkışını ben çok da beğenmedim. Yani geldi, dışarılarda kaldı. Yani yarışla hiçbir şekilde alakası olmayan bir Kayıp İnci izlemiştik. E, tekrardan Kocaeli pistindeki gibi gözlüğü çıkardılar. İdman pistindeki ben genel görüntüsünü de çok beğendim. İki kulvar avantajı var. Ee, çok ayağına seri bir isim baktığımız zaman Mahmut'un kızı var. Yani olur da e, Mahmut'un kızı liderliği almaz, ikiye kalırsa, bu at liderliği alırsa çok e, ciddi tehdit yaratabilir. Ben hatta yedi numaralı Kayıp İnci'yi kupon küçültmek için alternatif banko öneriyorum. E, sürpriz konumda, ya bu tarz konumdaki atları bu tarz konumdayken yakalamak lazım. Şimdi burada son, son yarışında iki yazmış olsaydı bu at tutulacaktı ama dokuz yazdığı için bu at tutulmuyor. O yüzden dikkat edelim. yedi numaralı Kayıp İnci'yi ilk sıradan yazalım. Hatta riskli kuponlar e, tek başına bırakabilirler.
İlk rakip tabii ki de altı numaralı Karaca Dünya diyeceğim. İkinciliği tesadüfi bir ikincilik değildi. Onda da bir takı değişikliği gerçekleşmişti. Ee, kulaklı kaldı. Hatta yarış içerisinde son koşusunda da çok ciddi e, dezavantajlar da yaşadı. Yani birkaç at faul falan da yaptı kendisine. Ona rağmen ikinciliği iyiydi. Üçüncü sıradan iki numaralı Can Hiram diyeceğim. Yani ön grup arkası mı bekleyecek, liderlik hamlesi mi yapacak? Onu start verildiğinde göreceğiz. Üçüncü sırayı aldım. Son olarak da sekiz numaralı Mahmut'un kızı diyeceğim. Ve ben burayı totalde yedi altı iki sekiz şeklinde geçmeye çalışacağım. Günün son koşusu handikap on beş dört yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ben totalde buraya, yani ben burada çok zorlandım. Yani buradaki atların içerisinden e, unutulan bir at. Örnek veriyorum, geçen sene diyelim Dikme Ası bu grubu geçiyordu. E, şimdi mesela Totosu kötü, A G F'si düşmüş ama geliyor kazanıyor ve sürpriz konumda kazanıyor. Yani öyle bir grup. O yüzden ben buraya çok fazla isim yazdım. Olur da buraya gelirsek, buraya kadar gelebilirsek, ya ben burayı rahat izlemek istiyorum. O yüzden çok ultra bir yorum yapmayacağım. Direkt sıralamayı önereceğim. İlk sıradan dört numaralı Radate, ikinci sıradan dokuz numaralı Kılıç Bağı, altını çizim ikililerde değerlendirin Kılıç Bağı'nı. Üçüncü sıradan üç numaralı Anadolu Gücü, dördüncü sıradan sekiz numaralı Yılma Baba, beşinci sıradan beş numaralı Arap Damat, altıncı sıradan on numaralı Onurum, yedinci sıradan on bir numaralı Dayı Ahmet, sekizinci sıradan on üç numaralı Hür Adam, dokuzuncu sıradan iki numaralı Çelik Mavi ve son olarak on altı numaralı Sahra Kasırgası'nı yazdım. E, sıralamayı tekrar söyleyeyim. dört, dokuz, üç, sekiz, beş, on, on bir, on üç, iki ve on altı şeklinde ben Elazığ'ı noktalayacağım. Tekrardan söylüyorum. Altını da çiziyorum. Yok şurada yazmadın bilmem ne olmadı tarzında bir yorum gelmesin. Çünkü zor program, risk alınması gereken program. Yani ya gözünüzden çıkardığınız bir parayla oynayın ya da oynamayın ya da keyiflik bir oyun oynayın. Öyle bir program. Ondan sonra yani birkaç e, yazan eden oluyor. E, onların da nacizane tavsiyem, yani beğenmiyorsan başka tarafta izle ya da kendi bildiğin oyna. Çünkü zor program. Elazığ yorumluyoruz yani. İstanbul yorumlamıyoruz yani. Buradaki atların mental problemleri çok fazla. Velhasıl söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum.